Raphinha, Lamine Yamal ve Robert Lewandowski'yi gelmiş ve geçmiş en efsane üçlülerle kıyaslıyoruz.
Şu an o kadar formdalar ki.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Bale, Benzema, Ronaldo mu?
Oy, B B C.
Nasıl kıyaslayacaksın ya? Ronaldo var bir kere işin içinde.
Hadi bakalım.
Bale var, Benzema o üçlü.
Ben B B C diyeceğim.
Tamam ben de.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Dembele, Kvara, Doué mi?
Tabii ki,
Raphinha, Yamal, Lewandowski. Müjdat kusura bakma.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Mbappe, Cavani, Neymar mı?
tabii ki Barcelona tarafındayım.
Var ya.
<laughs>
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Mane, Salah, Firmino mu?
Oy. Gökhan, bu takım Şampiyonlar Ligi'ni aldı, öyle düşün. Liverpool bu üçlü.
Evet evet.
Ben Liverpool diyeceğim.
Ee, Haziran'da yaparsak belki Barcelona şampiyon olursa.
Evet. Şu an, şu an Liverpool.
Evet evet. Kesin Liverpool.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi?
Geliyor.
Pires, Henry, Ljungberg.
Oy.
Oo.
Ama yeni Kuzey Londra'dan gelmiş biri olarak Highbury'nin Highbury'nin önünden geçip Thierry Henry'nin heykelini görmüş biri olarak ben yenilmezler diyorum.
Senin seçmeme ihtimali yok.
<laughs>
Tamam, yenilmezler.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Van Basten, Gullit, Rijkaard.
Yok, Van Basten, Gullit, Rijkaard.
Yani değil mi? Evet, evet, evet.
Yani hiç tartışma yok.
Başka bir şey.
Raphinha, Yamal, Lewandowski mi? Rivaldo, Ronaldinho, Fenomen Ronaldo.
Aynı kıyasla kişilerle, üçlülerle kıyaslasaydık.
Bu üçlü bir arada oynadı mı gerçekten ya?
iki bin iki Dünya Kupası.
Ha öyle. Ben de Barcelona'yı düşünüyorum, oynamadı diyorum. Sen Brezilya milli takımında yan yana getirdin. Evet abi, Brezilya milli takımındaki bu üçlü.
Son olarak
Messi, Neymar, Suarez.
doğru.
M S N tabii ki M S N.
E ne oldu Raphinha? Lewandowski Yamal onlar için çektik.
Abi şimdi büyüksün ama senden daha büyükleri de var. Böyle özetleyelim, bitirelim.